Ülkelerin maden kaynakları gibi üstün zekalı, özel yetenekli çocuklar da milli servetimizdir. yüzde ikilik bir popülasyondan bahsediyoruz ama ülkelerin kalkınmasında çok önemli bir yere sahip. on iki yaşında üniversiteyi bitiren dahi çocuk. on dört yaşında doktora öğrencilerine ders veren süper çocuk tarzında haberleri duymuşsunuzdur. Özellikle bu haberler özel yetenekli çocukların da faydalandığı homeschool dediğimiz ev okulu sistemlerinin uygulandığı gelişmiş ülkelerden gelir. Aslında ülkemizde de bu tür çocuklar var ve ciddi desteğe ihtiyaçları var. Daha bebeklikten itibaren işaret ve belirti vermeye başlarlar. Elbiselerin yaka kartlarından rahatsız olabilirler mesela. Erken dönemde konuşma, erken dönemde okuma önemli belirtilerdendir. üç, üç buçuk, dört yaşında okumaya geçen çocuklarla karşılaşabilirsiniz. Bu çocukların hem ev hem okul ortamında erken dönemde fark edilmesi milli bir meseledir. Zaman zaman derslerine girdiğim okullarda psikolojik danışman olmamın dışında farklı dersleri de anlattığım oldu. Türkçe dersinde dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zamandan bahsediyordum. Çocuğun birisi de kafasını sıraya koymuş uyuyor. Dokundum, kaldırdım. Söyle bakayım dedim. Uyumuşum fiili hangi zamanda çekimlenmiştir? Çocuk mahmur bir şekilde uyumuşum, uyumuşsun, uyumuş. Muşlu geçmiş zaman hocam dedi. Dedim aferin. Bir gün de bitişik yazılan ki, ayrı yazılan ki'yi örnek veriyorum ki, ki çok önemlidir. Arka sıradaki birisi de ki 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 gülüyor. Kalk bakayım dedim. Bitişik yazılan ki'ye bir örnek ver bakayım dedim. Ne dese beğenirsiniz? Dobrovski. Oradan Dostoyevskiler, Jirnovskiler. Bunu niye anlattım biliyor musunuz? Daha sonra yaptığım bir yetenek ve zeka taramasında bu iki çocuk, uyumuşum diyenle Dobrovski diyen çocuk üstün zekalı ve özel yetenekli çıktı. Bu çocuklar zaman zaman mizah duygularıyla, espri anlayışlarıyla da dikkat çekebilirler. Çocuklarımızın zekalarını ve yeteneklerini erken dönemde ev ve okul ortamında keşfedebilmek dileğiyle mutluluklar diliyorum.